Merhabalar Gece Kuşağı severleri, hoş geldiniz. Ben Asel.
Ben de Zeynep.
Bugün 2018'de çıkmış ve gişe rekorları kırmış, çok popüler olmuş bir filmi konuşacağız. Adı Sessiz Bir Yer, yani A Quiet Place.
Evet ama filmden daha enteresan bir şey var. Biz ilk kez yüz yüze kayıt alıyoruz. O kadar zamandır sürekli online olarak uzaktan kayıt alıyorduk. Ben hala heyecanlıyım bu duruma, bak konuşamadım. Elim ayağım birbirine dolandı.
Ne zor şartlarda ne kayıtlar aldık ama şu anda artık bir şeylerin ödülünü kazanıyoruz ve Podcaster App'in ofisinde bir kayıt alıyoruz.
<laughs>
Burada olmaktan çok mutluyuz.
Hı. Ben de çok mutluyum. Çünkü hem yüz yüze olmak hem burada bu atmosferin içinde kayıt alıyor olmak gerçekten çok heyecanlı ve keyifli. Filmimize dönecek olursak Asel, söz sende.
Filmin yönetmeni John Krasinski aynı zamanda filmdeki baba rolünü de oynuyor ve şöyle de bir ayrıntı var.
Hı.
Bunları biliyor muydunuz köşesi gibi. Baba rolündeki adam ve filmde evli olduğu kadınla gerçek hayatta da evliler. Bu da bence filme çok güzel yansımış diye düşünüyorum. Ve oralarındaki ilişki, kuvvetli bağları hepsi oyunculuklarına da yansımış, süper olmuş filmin.
Ben bu durumla ilgili bir ses efekti vereceğim. <laughs>
Evet, çok yakıştı şu anda.
Ah.
<laughs>
Evet ya, o uyum gerçekten hissediliyordu çünkü tam bir aile hissi. Zaten filmin ana teması şu: göremeyen, duyduğu her şeye saldıran yaratıklar dünyayı ele geçirmiş. Yani bu sefer karşımızda bir zombi veya olağanüstü bir şey yok ama tam göremediğimiz, ara ara gördüğümüz tuhaf, korkunç yaratıklar var ve bu yaratıkların en önemli özelliği de gürültüye saldırmaları. O yüzden dünya sessiz bir yere dönüşmüş ve sessiz kalabilen, sessiz kalmayı becerebilen de hayatta kalabiliyor. Bizim izlediğimiz bir aile neredeyse hiçliğin ortasında diyebileceğimiz, böyle bir tarlaların orada bir yerlerde yaşayan çocukları var. Anne gene hamile. Hem ailesini korumaya çalışan, çocuklarını korumaya çalışan bir baba ve anneyi görüyoruz. Onların hayat mücadelesini görüyoruz. Kayıplarını görüyoruz ve o yaratıklarla nasıl mücadele ettikleri, etmeye çalıştıkları. Bu anlamda oldukça heyecanlı çünkü normal hayatta da aslında tamam böyle bir tuhaf yaratıklarla karşılaşmıyoruz ama genelde anne ve babanın görevi işte çocuklarını koruma, ailesini koruma vesaire olduğu için bu bence eski bir bilinç. Yani mağara devrinden gelen bir bilinç bile olabilir. Çünkü önceden hani yaratıklara karşı işte baba avlanmaya gidiyor falan, koruyor ya. Bana onun postmodern hali gibi geldi filmdeki o atmosfer. Bu konuda sen ne düşünüyorsun?
Bu konu, bu kör hayvanların olması biraz bilim kurgu tadı da vermiş film.
Hı hı.
Hani korku demek tam doğru olmaz. Daha gerilim, dram ve bilim kurgu açısından değerlendirmek lazım. Genel anlamda kıyamet sonrası bir aile dramı izliyoruz diyebiliriz aslında. Bu kıyamet sonrasında dediğin gibi çok adapte olmuş bir aile söz konusu. Bundaki etken bir de şöyle bir şey. Kızları aslında gerçek hayatta da işitme engelli bir oyuncuymuş.
Bu açıdan işitme engelli kızları olduğu için işaret diline hakimler, bunu anlıyoruz. Bu yüzden aslında bu kadar kolay adapte olmuşlar. İşaret diliyle sürekli iletişim halindeler. Ve çocuklarının ölümüyle başlıyor film aslında. Burası baştan bir dramla giriyoruz.
Aa, o sahne çok... Ve o anı gördüğümde tüyleriniz diken diken oluyor çünkü filmden bunu beklemiyorsunuz. Hani bir şekilde o çocuğun kurtulabileceğini, hani bir şey olmayacağını ama bir insanın acısını daha fazla zarar görememek adına bastırdığı o an tüyler ürperticiydi.
<laughs> Kesinlikle.
Ben o zaman sinemada izlediğimde kala kalmıştım yani nasıl ya? <laughs> Ne olacak şimdi?
Aile psikolojik olarak çökmüş durumda. Bunu direkt filmin başında alıyoruz. Zaten çok kötü bir dünya var o dönemde, çok kötü bir evren ve çocukların ölümüyle herkesin kendi psikolojik travmaları ön plana çıkıyor. Kız kendini suçluyor, babası, annesi kendisini yetersiz görüyor ve hayatlarını çocuklarına adamış bir aile için çocuklarını böyle bir şeyden kaybetmek çok acı verici olsa gerek ve bunu çok güzel yansıtmışlar. Bu izleyiciyi de çok güzel geçiyor. Bu sarsıcı olaydan sonra bile hayatta kalma mücadelesine tam gaz devam ediyorlar.
Şöyle ki evet, buna rağmen hayatta kalmak zorundalar, mücadele etmek zorundalar. Çünkü başka çocukları da var ve onları kaybetmek istemiyorlar. Bakıldığında zaten bomboş evler görüyoruz. İlk başta o market vesaire bir yerlere gidiyorlar. Şehir alanı, orada hiç kimse yok. Hiçliğin ortasındalar ve hiç ses çıkarmadan yaşamaya çalışıyorlar. Kaldı ki bu çok zor. Özellikle çocuklar için. Yani apartmanda yaşadığınızı düşünün. Sağınızda, solunuzda, yukarıda, aşağıda. Eğer çocuklu bir aile sizin komşunuzsa mutlaka <laughs> Türkiye'de duvarlar çok şey değil ve ses geçiriyor genelde. Eğer bir aile çocukluysa gümbür gümbür ses gelir. Yani bir çocuklu aileden ses çıkmama ihtimali o kadar düşük ki. Kaldı ki hiç ses çıkarmadan yaşayabilmek zorundalar.
Ki asıl gerilim unsuru şurada patlıyor. Kadının hamile olduğunu gördüğümüz an tamam diyoruz izleyici olarak. Bu çocuk nasıl doğacak, nasıl ağlamadan duracak, bu çocuğu nasıl hayatta tutabilirsin, nasıl büyütebilirsin? Çok büyük bir gerilim unsuru. Film boyunca o çocuğun doğma anını bekliyorsun ki o doğma anı da zaten çok meşhur bir sahne.
Evet yani o sahne bu arada film şey gibi, ben en başta bu filmi izlemeden önce şey düşünmüştüm. Ya sıkılırım herhalde. Yani hani böyle fragmanı falan bana çok çekici gelmemişti ama şunu temin edebilirim, asla sıkmıyor. Hikaye çok heyecanlı ve sessiz geçiyor film. Bu kadar sessiz ilerleyen bir filmin bu kadar etkileyici olabileceğini hiç düşünmezdim. Tüm görüntülere odaklanıyorsunuz. En ufak bir çıt sesine odaklanıyorsunuz. Belki de filmi güzel yapan ve bu kadar heyecanlı yapan zaten o doğum sahnesi top bir sahneydi. O sessizliği çok iyi verebilmeleri olabilir.
Ve şöyle bir şey var. Filmi ikinci kez izlediğimde dikkat etmem gereken birçok şey olduğunu fark ettim. Hani küçük ayrıntılarda birçok şey bulunabilir filmde. Daha dikkatli izlendiği zaman. Hani bazı insanlara çok sarmayabilir, sıkıcı ilerliyor gibi ama kesinlikle dikkatli izlendiğinde çok hoş olabilecek bir gerilim veriyor insana ve o heyecanı sonuna kadar hissediyorsun.
Ben şey düşündüm. Hani böyle alt katlara falan bir şeyler yapmış ya adam ses geçirmemesi için.
Hı hı.
O yaratıklar dünyaya <laughs> geldiğinde onu nasıl yapabildi?
Nasıl ses çıkarmadı? Çünkü hani yaratıklar bir anda nasıl dünyaya, uzaylı mı bilmiyoruz. Bu arada yaratıklar hakkında hiçbir fikrimiz yok. Nereden geldiler, nasıl gelişti?
Hı hı.
Biz izlemeye başladığımızda hikayenin normali o yaratıkların dünyayı istila etmiş olması.
Hı hı.
Biz o normalliğin içinde geliyoruz. O yüzden böyle insanın aklına bu yaratıklar nasıl geldi, gidebilecek mi? Ama bence filmin sonu bir umut ışığıydı.
Hı hı. Zaten o olaydan bahsetmemesi de direkt aile üzerine odaklanmış. Kıyamet sonrasında bu aile nasıl hayatta kalıyor, neler yaşıyor, nasıl savaşlar veriyor psikolojik olarak içinde. Bunu güzel aktardıkları için çok güzel bir başarı kazanmış ki filmin ikincisi hemen 2 yıl sonra çıktı. Aynı zamanda 2022'de de bir oyunu çıkıyor. Bunu da buradan söylemiş olalım.
Sen kesin oynarsın.
Eğer ben kesin oynarım.
<laughs> Sen kesin gamer.
Filmi izlemeyen varsa izlesin, oyununu da oynasın derim. Çünkü ben başarılı olacağına inanıyorum. Biraz daha böyle The Last of Us gibi PlayStation'da falan çıkabilir.
Aa, evet, sessiz bir şekilde hayatta. Bilemiyorum artık, oyunu kurgulayamıyorum kafamda ama normalde oyundan filme döner. Kitaptan oyuna, oyundan filme.
Hı hı.
Şimdi bu filmden oyuna dönmesi de biraz enteresan ve ilginç olmuş.
Valla oyunu merakla bekliyoruz. 2022'de çıkacak artık, bakalım. Filmi genel anlamda ben çok beğendiğimi söylemek ve izlemeyenlere tavsiye etmek istiyorum.
Ben de yani toparlayacak olursak sinematografisi zaten hani ben o konuda <laughs> konuşmayayım. Çok iyi. Işık, renk, her şey mükemmel, kusursuz. Böyle deyince bizim hocalarımız eskiden kızardı bir film için hani bunu demek. Ama izleyici olarak baktığında önemli olan sende bıraktığı his. Ses tasarımı efsane. Zaten sesten bu kadar etkilendiğim bir bu film vardı. Bir Dunkirk, bir de Don't Breathe'in ilk filmi, ikincisi değil.
Hı.
<laughs> Ses üzerinden akıyor çünkü film. Sessizliğin üzerindeki sesten akıyor. Nadiren ses duyuyoruz ama o tüm odağı bence topluyor ve ses tasarımı çok efsaneydi.
Ve şu da var, hani o kadar sessizlik içinde çok fazla müzik de kullanılmamış ama sessizliği sen de o dünyaya giriyorsun onlar konuşmadıkça, fısıldadıkça. Arada böyle fısıltı sesleri falan geliyor.
Hı hı.
O bile aslında çok korkunç ve gerilim dolu bence.
O şey sahnesi vardı ya, pirinç buğday diyeceğim tam söyleyemiyorum. <laughs> Çocukların düştüğü yer neydi? Havuz.
Buğday deposu diyelim.
Buğday deposu aynen, yani hani gıda sağlanabilecek.
<laughs>
Orada da mesela nasıl sessiz bir şekilde çıkabilecek ki?
Hı hı.
Çok korkunçtu. Zaten sürekli izlerken şunu düşünüyorsunuz. Ben orada onların yerinde olsaydım ne yapardım?
Hı hı.
Bu da bence güzel bir his ve film bittikten sonra da bunu düşünmeye devam ediyorsunuz. Acaba ben ne yapardım öyle bir evrende yaşasaydım? Acaba siz ne yapardınız? Bununla kapatabilir miyiz aslında? Siz ne yapardınız böyle bir şeyin içinde olsaydınız?
Siz ne yapardınız sorusunu Twitter üzerinden bizim hashtagimizle bizimle paylaşabilirsiniz her zaman. Bekleriz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.